Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Nereye gittin kirpi?
Resimleri bitenler gösterebilir minik tırtıllarım.
Benimki bitti. Bakın.
Fili çok güzel çizmişsin Elif.
Civcivi de. Fil civcivi yıkıyor.
Aa, çok eğlenceli olmuş. <laughs> Civciv olsam ben de filin hortumuyla yıkanmak isterdim. <laughs> Bakın, bu da benim resmim. Ayı seksek oynuyor.
Hiç ayı seksek oynar mı Kerem?
Benim çizdiğim ayı oynuyor işte. <laughs>
Ben ayı olsam ben de böyle seksek oynardım. <laughs>
Bakın ben de bir maymun çizdim.
Neden kafasını tutmuş?
Dili de dışarıda.
Çünkü ağaçtan ağaca atlarken kafasını ağaçtaki muza çarpmış. <laughs> Ben maymun olsam ben de ağaçtan ağaca atlardım.
Ben de. Ama kafamın çarptığı muzu da soyup yerdim. <laughs>
Gerçekten çok eğlenceli olmuş.
Bakın ben de bir kirpi çizdim.
Kirpinin elindeki ne?
Bir harita.
Aa, kirpilerin yolculuk yaptığını bilmiyordum.
Benim çizdiğim kirpi yapıyor.
Ben kirpi olsaydım ben de yolculuk yapardım. <laughs>
Hepiniz birbirinden eğlenceli şeyler çizmişsiniz. Aferin benim minik tırtıllarıma.
Acaba bizim kirpi de yolculuğa mı çıktı? Oo evet. Ben de son zamanlarda kirpiyi hiç görmedim.
E nereye gitti peki bu kirpi?
Ben uzun zamandır görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Acaba Ayşe'nin resmindeki kirpi gibi yolculuğa mı çıktı?
Bir yerlere gitmiş olabilir ama o kadar uzağa gittiğini sanmıyorum.
Nereye gitti o zaman kirpi?
En son ne zaman gördünüz kirpiyi?
Ben hatırlamıyorum.
Ben de.
Ben de merak ettim şimdi. Nereye gitti bu kirpi?
Bence bahçeye gidelim ve arayalım.
Bence de.
Hadi o zaman, bahçe zamanı.
Normalde bu ağacın çevresinde olurdu.
Hiçbir yerde göremiyorum.
Sincap burada.
Sincap, kirpiyi gördün mü? Bir şey diyor ama anlamıyorum.
Tane tane söyle sincap, anlamıyoruz.
Evine gitti.
Belli ki burada değil.
Ben sincap olsam parka giderdim. Kaydıraktan kayar, yorulunca altında dinlenirdim.
Olabilir.
Parka geliyordur belki.
Bence gidip bir bakalım.
Kaydırağın altında yok.
Aa, üstünde de yok. Salıncağın etrafında da yok.
Parkın hiçbir yerinde yok.
Ben park eğlenceli olduğu için buraya gelmiştir diye düşünmüştüm.
Hayvanlar her zaman kendileri için güvenli yerlerde olurlar. Yuvalarını da oraya yaparlar.
Park kirpi için güvenli değil mi?
Burası bizim için çok güvenli.
Ben kirpi olsam çocuk parkından uzak dururdum.
Ama neden?
Burası tehlikeli mi?
Evet, tabii. Buraya bile koşarak geldik. Çok hareketliyiz. İstemeden kirpiye çarpabiliriz.
Aa, şimdi anladım. Burası kirpiler için tehlikeli. Kediler bile biz varken gelmiyorlar buraya.
Doğru.
Ben kirpi olsaydım çocukların hoplayıp zıplarken üzerime düşmeyeceği bir yer bulurdum.
Belki de çiçeklerin arasındadır.
Olabilir. Sonuçta ortada hoplayıp zıplamıyoruz. Park gibi tehlikeli değil. Bence de.
Hadi bir bakalım.
Kirpi, burada mısın?
Hiçbir yerde yok.
Demek ki burada da değil.
Elbette burada değil. Çünkü burası kirpiler için tehlikeli.
Neden tehlikeli?
Pamuk'la Boncuk burada uyuyorlar. Bazen oyun oynuyorlar. Biz de sık sık çiçekleri suluyoruz.
Bizden ürkebilirler.
Hı hı. Pamuk'la Boncuk da rahatsız edebilir kirpileri.
Acaba kümesin orada olabilir mi?
Hiç sanmıyorum. Horhor kümese kimseyi yaklaştırmıyor.
Yine de gidip bakalım bence. Aklımızda kalmasın.
Hadi gidelim.
<laughs> Horhor, biz geliyoruz.
Kirpi, seni tatlı kirpi, bizi bırakıp gittin mi? Yoksa bir yerlere Gizlendin mi? Neredesin senin tatlı kirpi? Kirpi, seni tatlı kirpi, bizi bırakıp gittin mi? Ben kirpi olsam gitmezdim. Elif ve arkadaşlarıyla oynar eğlenirdim. Kirpi, seni tatlı kirpi, bizi bırakıp gittin mi? Ben kirpi olsam gitmezdim. Elif ve arkadaşlarıyla oynar eğlenirdim. Ben kirpi olsam gitmezdim. Elif ve arkadaşlarıyla oynar eğlenirdim.
Her yere ama her yere baktık.
Sınıfa, tiyatro salonuna bile baktık.
Hiçbir yerde yok.
Belki de okuldan gitmiştir.
Olabilir.
Belki de bakmadığımız bir yer var. Ben kirpi olsam çocukların bakmadığı yere giderdim.
Evet, bakmadığımız bir yer olmalı.
Ama orası neresi?
Ben kirpi olsam nereye giderdim? Nereye?
Çocukların olmadığı bir yere.
Diğer hayvanların rahatsız etmeyeceği bir yere giderdim.
Ah, arka bahçeye bakmadık. Olabilir. Orası çok sakin bir yer.
Ha, hemen gidip bakalım.
Burası gerçekten çok sakin çocuklar.
Bahçenin bir yerinde farklılık olmalı.
Bakın, orada yapraklar toplanmış.
Bu yaprakları rüzgar toplamış olamaz.
Evet, sanki biri yerlerdeki yaprakları, çalıyı çırpıyı bir araya getirmiş.
Ha, yuva yapmış.
Sessizce yaklaşıp bakalım. Ay, işte burada. Sonunda bulduk.
Tatlı kirpi.
Ha, demek buralardaydın.
Biz de her yerde seni aradık.
Kendine gerçekten güzel bir yer bulmuş.
Bulunması en zor yeri bulmuş. <laughs>
Ben kirpi olsam ben de burada yuva yapardım.
Ben de. <laughs>
Evet, kirpiyi bulduğumuza göre artık rahat rahat oyun oynayabiliriz. Burada oynamayalım ama. Evet, kirpiyi rahatsız etmeyelim.
Hadi o zaman yavaş yavaş parka gidelim.
Ha? Yakalamaca oynayalım.
Ebe. <laughs>
Şimdi yakalayacağım sizi.
Kaçın!
<laughs> Aa, Kerem bak limon yok.
Evet, hep burada olurdu.
Acaba bir yere mi gitti?
Ben kedi olsam nereye giderdim?
Maması bitmiş bak.
Mamam bittiyse mama isteyebileceğim bir yere giderdim.
Dedemin manavına.
Ha? <laughs>
Hadi gidip bakalım.
Nereye çocuklar?
Dedemin manavına.
Limon orada mı diye bakacağız.
İşte burada.
Ha? <laughs> Hayvanları bulmada usta olduk Elif.
Evet. <laughs>